Konuşmamız gerekiyor. Lütfen.
Ne istiyorsun?
Bize neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Biz. Biz diye bir şey yok artık.
Neden yok? Ben de bunu anlamaya çalışıyorum işte. Her şey o kadar güzelken düşmanına bakar gibi bakıyorsun bana. Yaşadığımız onca şey yalan mıydı?
Yalan. Evet. Hepsi yalanmış. Ve sen bu hikayedeki yalancı kişisin.
Ömer, ben sana hiç yalan söylemedim. Bir kere bile. Ne olur inan bana. Bak, eğer zarf yüzünden böyle davranıyorsan
Ne zarfı?
sana, sana her şeyi açıklayabilirim.
Rol yapmayı kes artık. Yüzündeki o maske çoktan düştü senin.
Ne olur böyle konuşma.
Çevirdiğin oyunlar bitti. Ben artık her şeyin farkındayım.
Sevmediğin, hatta nefret ettiğin biriyle aynı çatı altında yaşamak, para için böyle bir hayata katlanmak o kadar zor ki.
Ben seni hiçbir zaman sevmedim Tahsin. Bana dokunmana, seninle aynı evde nefes almaya, hatta yüzünü görmeye bile tahammülüm yok benim. Sana sadece paran için katlandım.
Para için mi?
Şimdi hemen çık bu odadan. Hemen. Yüzünü bir saniye daha görmek istemiyorum.
Tamam. Peki, öyle olsun. Gidiyorum. Yüzümü görmeyeceksin bir daha.
Ama bir gün, bir gün bu sözlerin hiçbirini hak etmediğimi anlayacaksın.